Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu karakterimi tanıtacağım. Hadi o zaman başlayalım. Nasıl yaptığımı da göstereceğim. Öncelikle bunu alıyorsunuz. Sonra arama yerine saç yazıyorsunuz. Evet, gidiyoruz, iniyoruz, iniyoruz, iniyoruz. Evet, burada bir yerde. Bunu alıyoruz. Şu Spider-Man'in yanındakini. Evet. Sonra buraya da aynı şekilde saç yazıyoruz. İniyoruz. Tam olarak bunun yanında. Bir dakika, bunun üstü var mı? Yok. Bunu alıyoruz. Altında da zaten belli. Arama yerine saç yazıyoruz. Saçlara saç yazıyoruz yani. Ve buradan buna tıklıyoruz. Bunun yanındakine. Tam olarak bunun altındakine. Bunun çaprazının yanındakine. Bunun iki yanındakine. Ve bunun yanındakine. Bunun da üstündekine tıklıyoruz. Buradan böyle iniyoruz aşağıya doğru. Şu da vardı ama bu çok büyüktü. Bunu taktım, o yüzden bu var. Yani arkadaşlar, bu videomuzdan da bu kadar olsun. Kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bye.